Sıkıntısını Tükonfed Hukuk Komisyon Üyesi Avukat Baki Öztürk'le konuşacağız şimdi. Sayın Öztürk merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Hande Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bir sıkıntı var, arz talep sıkıntısı. Nedenini bir öğrenmek isteriz. Çözümü ne olabilir?
Tabii dediğiniz gibi aslında bu özellikle giyim sektörü Merkez Bankası verilerinde de gördüğümüz üzere burada yapılan harcamaların düşmüş olduğunu ve son dört ayda çok ciddi manada en dip seviyesini görmüş olduğunu görüyoruz. Burada aslında bunun altında yatan sebepler birkaç tane ana etken olarak karşımıza çıkıyor ve bunların hepsi aslında bir domino etkisi yaratarak giderek bu ekonomik noktada da sıkıntıyı karşılamış ve göstermiş oluyor. Burada özellikle enflasyonun ciddi manada artmış olması ve buna bağlı olarak tüketicilerin ve vatandaşlarımızın genel itibariyle artık marka giyim noktasında olabilir veyahut da ürün tercihlerinden biraz daha kısıtlama yaparak genel itibariyle zorunlu ihtiyaçlarını, bu doğalgaz faturasından tutun elektrik faturasına veyahut da gıda noktasındaki ihtiyaçlarını karşılamaya gitmesine yol açtı.
Evet.
E, ve bu durum ister istemez de e, tabii ki hem fiyatların artmasına hem de e, tüketicinin alım gücünün düşmesi. E, bir de baktığınız zaman özellikle kış ayları geliyor, turizm sezonunun da biraz daha bitmiş olması ki turistler de ülkemizde birçok noktada alışveriş yapan e, ve ülkelerine dönerlerken aslında valizlerini doldurup döndürdükleri bir husus vardı. E, Bunların azalması tabii ki birbirine bağlı bir zincir halinde ciddi manada harcamaların da azalmasına ve bu noktada da satıcı ve firmaların da markaların da stokların çok fazla olmasına sebep oldu.
Peki bu yükseliş trendi devam edecek mi?
Yani şöyle, bununla alakalı aslında özellikle Kasım ayına da girdik. Biraz daha Efsane Kasım, Efsane Cuma adı altında indirimler artık özellikle telefonlarımıza gelen mesajlarda veyahut da sosyal medyada gördüğümüz reklamlarda çok fazla karşımıza çıkıyor. E, bu konunun önüne geçmek amacıyla da aslında e, markalar ve mağazalarda indirim süreçlerini biraz daha erkene çekmiş oldular ve daha fazla indirim e, kampanyaları düzenlemeye çalıştıklarını kendileri ifade ediyorlar. E, bu düzelebilecek mi? Burada aslında e, her kesimin elini taşın altına koyması gerekiyor. Çünkü e, biraz marka e, ve mağazaların e, kar marjlarında yüksek enflasyon noktasında ve tüketicinin artık alım gücünün düştüğü noktada kar, kar marjlarından biraz daha kesintiye giderek aslında e, buradaki sirkülasyonun daha net bir şekilde sağlanması e, gerekiyor. E, bu noktada aslında her iki tarafında fedakarlıklar yaparak hem ekonomik olarak hem de para sirkülasyonunun sağlanmasını e, hedeflemesi gerekiyor ki bu şekilde e, bunun önüne geçebilelim. E, en azından e, indirim kampanyalarında gerçekten e, mağazalar gerekirse indirimlerini yaparak.
Yani indirim olursa vatandaş alır diyorsunuz. Türk milleti biraz indirimi seviyor mu?
Yani şöyle e, vat- Ee, aslında hepimiz seviyoruz ee, ama burada çok fazla yanılgıya düşebiliyoruz Hande Hanım. Yani şöyle, çok fazla indirim kampanyalarına da inanmayan bir milletiz. E, bu noktada da aslında gerekli kıyaslamaları yaparak gerçekten ihtiyacımız neyse ona göre alışveriş ve bilinçli bir şekilde tüketim yapmamız gerekiyor. E, burada tabii e, stokların eritilmesi noktasında da mağazalar ister istemez indirim kampanyalarında ciddi bir artışa gidecekler. E, ortada oluşan bir sıkıntı var. E, bahsedildiği gibi atölyelerde üretimler belli noktada azalmış ki küçük atölyelerde üretimlerin durma noktasına geldiği bir durum var.
Durma noktasına.
E, bu ister istemez her alanı etkiliyor. Yani sosyal hayatı, ekonomik hayatı. Çünkü o atölyelerde çalışan bir sürü kişi var. Bu noktada e, evlerini geçindiren insanlar var. E, onların işsiz kalma durumu ortaya çıkabilir böyle bir durumda. E, bunların da önüne geçebilmek amacıyla ve e, aslında fiyatların biraz daha düşürülmesi hem tüketicinin alım gücünün artmasına biraz daha sebep olacaktır. E, bu noktada da gerekli e, fedakarlıklar her taraf açısından yapılırsa aslında bu sorunun bir nebze olsun e, durdurulması veyahut da tekrar randımanlı bir şekilde işlemesi aslında gündeme gelebilir. E, bu noktada hem mağazalara hem de bilinçli bir şekilde tüketicilere ve vatandaşlara e, görevler düşüyor açıkçası.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Evet değerli izleyiciler.